Emekliler konusu bu kadarım zaten yasa açık. Her yıl ve Ocak, Ocak ve Temmuz ayında bir önceki altı ayın enflasyonu kadar emeklilere enflasyon farkı verilir deniyor yasa. Mayıs sonu itibariyle TÜİK'in açıkladığı enflasyon yirmi iki nokta yedi oldu. Şimdi Temmuz'da Haziran enflasyonunu alacağız. O da iki buçuk gibi gelecek. Bu demektir ki S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi beş gibi bir enflasyon farkı verilecek Temmuz'da. Memur emeklilerine ise yüzde yirmi gibi verilecek. Ama emek, e, emeklilerin yüzde yirmi beş artış alması aylıklarında reel bir artış öngörmüyor. Geçmiş altı ayda enflasyondan eriyen para yüzde yirmi beş oranında emeklilere verilecek. Bu zaten yasa gereği. Ama şunu da bilelim bu kadarım. on bin lirada bir artış yok. on bin lirada artış olmaz. Tek adamın dudağından çıkacak rakamı beklemek gerekiyor. Yani asgari biz artış beklemiyorum hükümet bu konuda. Şimdi ve artık bu konuda geri adım atayan düşünmüyorum. Ama emekli maaşlarının taban ayları yani on bin liranın on yedi bin lira olması konusunda da isterim. Ama böyle bir şeyin olmayacağını da biliyorum. Çünkü bir önceki ay Sayın Cumhurbaşkanı emeklileri o parayı verirsek memura para veremeyiz. Bütçede böyle para yok demiş zaten. Böyle bir kaynak da yok demişti. Ben benim şöyle iyimser beklentim var bu kadarım. on bin lira olan taban aylığın on iki bin beş lira olmasına ümit ediyorum. En azından on bin lira iki bin yirmi üçte Temmuz'da olduğu gibi iki bin yirmi üç Temmuz'da da bu kadar bir yıl önceye gidelim. Tüm emeklilere yüzde yirmi beş zam Temmuz'da enflasyon belli olacak. O fark, e, farkın yüzde kaç olmasına e, bekliyorsunuz acaba? Şu anda yirmi, şu anda yirmi iki nokta yedi ile ulaştı. Yüzde iki buçuk gelse yirmi beş yapacak işte. Yani en fazla o enflasyon farkı yüzde yirmi beş zamla birlikte e, yatırılabilir diyorsunuz. E, doğrudur. En düşük rakım abi en fazla on iki bin beş yüz lira olabilir. Oraya istediği çekmek istiyorum. Tabii. Bak talep yok ama fiyatlar yüzde yüz artmış. Hani Mehmet Şimşek de ekonomi biliyor ya. Asgari zam yaparsak, emekliye fark verirsek, taban aylığı arttırırsak talep artar, enflasyon fırlar diyorlar. Ama bakın enflasyon talep olmadığı halde yüzde yüz. Demek ki bu enflasyonun kaynağı talep değil. Üretim enflasyonu, yani maliyet enflasyonu çok yüksek. Mazot yüksek. Akaryakıt çok yüksek.
Gübre yüksek tarımda. Pamuğun fiyatı yüksek. Neden? Pamukta işçilik ücretleri yüksek, gübre yüksek, mazot yüksek. Bu enflasyon talepten kaynaklanmıyor. Bunu niye yapmak zorundayım? Demek ki niye boğazından kesip gidip hani dedi ki alamadı deneri alıp geri oturuyor yemek yeme insanına vermediğimiz parayı ona beşinci altıncı maaş olarak ben vereyim. Yani şimdi ben bak bir ülkede adalet olmadığı zaman yürütemez. Zulüm hakim olur ve her şey inceldiği yerden, zulüm ise kalınlaştığı yerden koparmış. altı aylıkta olduğu için Deniz altı aydan hesap ettik onu. Yoksa T T'nin doğru ilk beş ayınki yirmi iki nokta yedi oldu. En son e, bugün açıklanan enflasyon rakamında üzerine ilave ettiğim zaman. Ama e, bu ayda yüzde üç öngörülen enflasyonu koyduğumuz zaman üzerinden doğacak olan ortalama fatih enflasyon telafisi dediğimiz var. Ama adı üstünde bu zam değil, telafi. Telafi ile zamın farkı nedir? Zam üstüne koyduğundur. Telafi ise eksik olanı tamamlarsın kardeş. Buharlaşan bardağın içindeki suyu tamamlarsın. Enflasyon sıfır olduğu zaman asgari ücret on yedi bin iki liradan alım gücünü devam ettirecek idi. yüzde altmış geri çektik onu. Değil mi? Yani hatta doğrusu ilk altı ayda yüzde yirmi altı nokta sekiz. Çünkü birine hayat pahalılığı diyoruz, öbürüne fiyat artışı yani enflasyon diyoruz. Üstelik enflasyonun fiyat artışı hızını bile doğru dürüst ağız birliğiyle e, ifade edemiyoruz. İş dünyası da konuşuyorum. Hangi enflasyonu hesap atıyorsun? Önce diyor ki benim cebimde bir tane TÜİK dolaşıyorum diyor. Ben öyle yapıyorum diyor. Soldum hatta söyledim mi iş dünyasına? Ki sektörüne göre e, üç haneli rakamların kıyısına söyleniyor. Ama diyor çok enteresan. E, bu açıklanan enflasyon rakamlarına inanmadıkları için e, açıkçası bundan sonra atacakları adımları ister istemez kendi endekslerine göre yapıyorlar. Kendi eksi endeksleri de şu. Kardeşim kaça alıyordum, kaça satıyorum ya da ham maddemi şuradan te- temin ediyordum, şimdi nereye temin ediyorum diye çok daha bildik hesap yapıyorlar. Yani o kadar e, en, e, şeye gerek yok. Hani müfredattan çıkarılan türev entegrale gerek yok. Dört işlem bu işe yetiyor kardeşim. Alıyordum, artık alamıyorum. Yerine bunu koyabilmem için şu kadar farklı olur. O da benim enflasyonumdur diye. Benim enflasyonum senin söylediğin gibi değil. H H. Emekliye konusu bu kadarım zaten yasa açık. Her yıl ve Ocak, Ocak ve Temmuz ayında bir önceki altı ayın enflasyonu kadar emeklilere enflasyon farkı verilir diyor yasa. Mayıs sonu itibariyle TÜİK'in açıkladığı enflasyon yirmi iki nokta yedi oldu. Şimdi Temmuz'da Haziran enflasyonunu alacağız. O da iki buçuk gibi gelecek. Bu demektir ki S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi beş gibi bir enflasyon farkı verilecek Temmuz'da. Memur emeklilerine ise yüzde yirmi gibi verilecek.
Ama emek, e, emeklilerin yüzde yirmi beş artış alması aylıklarında reel bir artış öngörmüyor. Geçmiş altı ayda enflasyondan eriyen para yüzde yirmi beş oranında emeklilere verilecek. Bu zaten yasa gereği. Ama şunu da belirtelim bu kadarım. on bin lirada bir artış yok. on bin lirada artış olmaz için tek adamın dudağından çıkacak rakamı beklemek gerekiyor. Yani asgari'de biz artış beklemiyorum. Hükümet bu konuda ciddi ve artık bu konuda geri adım atacağını düşünmüyorum. Ama emekli maaşlarının taban ayları, yani on bin liranın on yedi bin lira olması konusunda da isterim. Ama böyle bir şeyin olmayacağını da biliyorum. Çünkü bir önceki ay Sayın Cumhurbaşkanı emeklileri o parayı verirsek memura para veremeyiz. Bütçede böyle bir para yok demiş zaten. Böyle bir kaynak yok demişti. Ben benim şöyle iyimser beklentim var bu kadarım. on bin lira olan taban aylığın on iki bin beş lira olmasına ümit ediyorum. En azından on bin lira iki bin yirmi üç Temmuz'da olduğu gibi iki bin yirmi üç Temmuz'da da bu kadar bir yıl önceye gidelim. Tüm emeklilere yüzde yirmi beş zam Temmuz'da enflasyon belli olacak. O fark, e, farkın yüzde kaç olmasını e, bekliyorsunuz acaba emekli? Şu anda yirmi, şu anda yirmi iki nokta yediye ulaştı. Yüzde iki buçuk gelse yirmi beş yapacak işte. Yani en fazla o enflasyon farkı yüzde yirmi beş zamla birlikte e, yatırılabilir diyorsunuz. E, doğrudur. En düşük rakım abi en fazla on iki bin beş yüz lira olabilir. Doğru yer istediği çekmek istiyorum. Tabii. Bak talep yok ama fiyatlar yüzde yüz altmış. Hani Mehmet Şimşek ve ekonomi bu diyor ya. Asgari zam yaparsak, emekliye fark verirsek, taban aylığı arttırırsak, talep artar, enflasyon fırlar diyorlar. Ama bakın enflasyon talep olmadan halde yüzde yüz. Demek ki bu enflasyonun kaynağı talep değil. Üretim enflasyonu, yani maliyet enflasyon çok yüksek. Mazot yüksek, akaryakıt çok yüksek. Gübre yüksek tarımda. Pamuğun fiyatı yüksek. Neden? Pamukta işçilik ücretleri yüksek, gübre yüksek, matkap yüksek. Bu enflasyon talepten kaynaklanmıyor. Bunu niye yapmak zorundayım? Emekli niye boğazından kesip gidip hani dedik ya alamadı deneri alıp gelip oturuyor yemek yeme insanına vermediğimiz parayı ona beşinci altıncı maaş olarak vermeliyim. Yani şimdi ben bak bir ülkede adalet olmadığı zaman yürütemez. Zulüm hakim olur ve her şey inceldiği yerden, zulüm ise kalınlaştığı yerden koparmış. altı aylıkta olduğu için Deniz altı aydan hesap ettik onu. Yoksa dediğin doğru, ilk beş ayınki yirmi iki nokta yedi oldu. En son e, bugün açıklanan enflasyon rakamında üzerine ilave ettiğim zaman. Ama e, bu ayda yüzde üç öngörülen enflasyonu koyduğumuz zaman üzerinden doğacak olan ortalama Fatih ayı enflasyon telafisi dediğimiz var. Ama adı üstünde bu zam değil, telafi. Telafi ile zamın farkı nedir?
Zam üstüne koyduğundur. Telafi ise eksik olanı tamamlarsın kardeş. O ağırlaşan bardağın içindeki suyu tamamlarsın. Enflasyon sıfır olduğu zaman asgari ücret on yedi bin iki liradan alım gücünü devam ettirecek idi. yüzde altmış geri çektik onu. Değil mi? Yani hatta doğrusu ilk altı ayda yüzde yirmi altı nokta sekiz. Çünkü birine hayat pahalılığı diyoruz, öbürüne fiyat artışı hızı yani enflasyon diyoruz. Üstelik enflasyonun fiyat artışı hızını bile doğru dürüst ağız birliğiyle e, ifade edemiyoruz. İş dünyasıyla konuşuyorum. Hangi enflasyonu hesap atıyorsun? Önce diyor ki benim cebimde bir tane TÜİK dolaşıyorum diyor. Ben onunla yapıyorum diyor. Sordum hatta söyledim ya iş dünyasına. K K sektörüne göre e, üç haneli rakamların kıyısına söyleniyor. Ama diyor çok enteresan. E, bu açıklanan enflasyon rakamlarına inanmadıkları için e, açıkçası bundan sonra atacakları adımları ister istemez kendi endekslerine göre yapıyorlar. Kendi eksi, endeksleri de şu. Kardeşim kaça alıyordum, kaça satıyorum ya da ham maddemi şuradan te- temin ediyordum, şimdi nereye temin ediyorum diye çok daha bildik hesap yapıyorlar. Yani o kadar e, en, e, şeye gerek yok. Hani müfredattan çıkarılan e, türev entegrale gerek yok. Dört işlem bu işe yetiyor kardeşim. Alıyordum artık alamıyorum. Yerine bunu koyabilmem için şu kadar farklı olur. Ya ya demiyor, o da benim enflasyonumdur diyor. Benim enflasyonum senin söylediğin gibi değil ey TÜİK.